İstanbul'da 3 ay kalan Bediüzzaman, sonra Emirdağ'a, oradan da Eskişehir'e gitti ve Yıldız Oteli'nde bir müddet kaldıktan sonra Isparta'ya geldi. Isparta'da talebelerinden Nuri Benli'nin Saray Palas Oteli'nde bir hafta misafireten kaldı. Ömrünün son yıllarını burada geçirmek istiyordu. Mezarının Sav veya Barla'da olmasını arzu ediyordu. Bir hafta bu otelde kaldıktan sonra kira ile bir eve yerleşti. Bu ev Fitnat Güngör ismindeki dindar bir hanıma aitti. Yanında ise hizmetine bakan talebelerinden Tahiri Mutlu, Zübeyir Gündüzalp, Bayram Yüksel, Mustafa Sungur ve Ceylan Çalışkan bulunuyordu. Isparta'dan yanındaki talebeleriyle birlikte Barla'ya gitti. Daha önce Barla'ya zorla sürgün edilmişti ve Barla'dan 20 sene önce ayrılmıştı. Şimdi ise kendi arzusuyla Barla'ya gidiyordu. Belediye binasının bulunduğu yerden Barla'ya girdi. Bu esnada 7'den 70'e bütün Barlalılar bayram sevinci içinde. "Hoca efendi gelmiş" diye onu görmek için toplandılar. Nahiyenin üst tarafından 9 sene kaldığı ilk Nur dershanesine inerken, yolda 1937 Şubat'ında ölen eski talebesi ve hizmetkarı marangoz Mustafa Çavuş'un kapısının üzerindeki büyük kilidi görünce dayanamadı. Mübarek gözlerinden damla damla yaşlar boşandı. Zübeyir Gündüzalp ve Tahiri Mutlu'nun kollarında dershanesine geldi. Kendisini yalnız bırakmalarını istedi. 9 yıl üzerindeki köşkte ibadet ve tefekkür ettiği çınar ağacına sarılmış, gözyaşı döküyordu.